Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köyümüzü e, bayağı bir çoğaltacağız, yani ev yapacağız. Peki burada kim var?
Aa, ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ev yapalım mı?
Yapalım.
Burada benim kardeşim var, Elizan.
Evet hadi.
İsmi Steve iki ama el, ismi Elizan kardeşim benim.
Merhaba.
Vurma. Hmm, ne yapalım?
Ee, ee, bilmiyorum.
Ev yapalım mı? Tarla ve şey yapalım. Tarla ve ev yapalım. Olur mu?
Tamam.
İlk önce bir ilk önce bir evi yapalım.
Anlaştık. Tamam.
Büyük ev mi yapalım, küçük ev mi?
Bence küçük.
Yok, küçük bayağı bir oldu. Büyük ev yapalım. Bak şundan. Şundan yapalım.
Hangisinden?
Şundan.
Bundan.
Aynen.
Evet tamam.
Bak bundan. Hadi. Ee, arka arkaya olmaz. Büyük evi buraya yapalım.
Buraya da kule yapmıştık.
Ben yaptım.
Evet.
Sen yapmadın. Şey, buraya yapalım. Buraya yapalım. Tamam mı?
Ben bu inşallah bana
Gir. Gir. Şey envantere. Şimdi şu üstündekileri bırak. Ivır zıvırlarını. Bir bırak. Dur bıraksın. Bırakayım. Aa, bu ne?
alıyorsun.
Ay. Dur. Şöyle.
Tamam.
Şimdi benim aldıklarımı al, tamam mı Eliza?
Tamam.
Bunları al.
Neyine?
Bak üsttekinden.
Evet. Hangisi bundan?
Hayır.
Bundan.
Ondan.
Bundan.
Aldın mı?
Aa.
Ekran şeyini yükselt. Tamam. Şimdi ondan sonra şuraya gel.
Ne?
Buraya. Ondan tahta al bir tane.
Bundan.
Hı hı. Şunu heh, al.
Şunu.
Yanına koy. Dur ben de alayım.
Aldım.
Ondan sonra bak bunlar al. Buraya gel. Geldin mi? Şunlar al.
Hı hı.
Tamam.
Aldım.
Ondan sonra şu kadar. Bu kadar. Aşağıya in azıcık. Aşağıya in. Tamam.
Aha.
Lan ne oluyor?
Ya kapıda burada.
Ondan sonra ne alacağım? Hmm.
Cam.
Şu yatak yerine gel. Aa aynen cam alacağız.
Güneş.
Şu ince cam alacağız. İnce cam. Şu. Şunu.
Tamam.
Dur bir ben yağmur kapatayım geliyorum, sen dur.
Yatak yerine geldim.
Yağmur kapatayım ben hemen. Bunlar geldim. Cam aldık. Ondan sonra şu yatak yerine, tamam. Buradan yatağa gir. Yok, yataklara girme hatta.
Yatak nerede?
Bak bunlar al. Şunlar al. Bunlar al. Hadi hızlı.
Ya nerede?
Dur. Bunları da
Şu mu? Şu.
Ondan sonra bir de bundan sandık almayalım.
Sandık almayalım bence de.
Bundan al.
Neden?
Bundan. Şundan al. Al. Aldın mı? Ondan sonra da şuraya gel. Buraya gel.
Ne buraya mı?
Buradan da bunu al. Çek. Dur ben de alayım. Tamam.
Evet.
Şimdi gel. Sen çık lan. Şimdi ilk önce şu tahtaları koyacağız. Biz sen dur.
Bunlar
Hayır dur bir. Tamam koyduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. İlk önce bir tahtaları koyalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Buraya. Tamamdır. Şu yana kaç tane koyduk? Koymuştum. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Yana da beş tane. bir, iki, üç, dört.
ne diyeyim?
Dur dur dur. Şuraları da kapatayım. Evet. Ben bir tane video çekme, çekip atacaktım ama at, atılmadı. Evet arkadaşlar. Hmm, biz bitirdik. Bitiriyoruz.
Bunu da gösterelim dedi.
Evet yaptık. Şimdi şuraya kapı yapalım.
Yapalım. Kapımızı aldık. Bir kapı oldu. Evet, yapmış aldık.
Dur şuranın kapısının aynısını yapalım.
Şu yanın kapısını kapatalım.
Bir tane.
Hatta bir içine. Yapamıyordum.
Tamam.
Abi kuleye bir bakar mısın?
Hı. Niye?
Ben
Aa, orada. Ne yapıyorsun lan? Neyse hadi gel aşağıya in.
İyiyim ya.
Yardım et, aşağıya gel.
Tamam geleyim. Geldim. Uçak geldim.
Dur. Hmm.
Bu evlerin hepsini abim yaptı.
Ne, ne olmuş?
Ama güzel olmuş. Güzel. Aha,
Evet.
Evin abi.
Çekil. Bak. Kapıya bak. Bakıyor musun?
Kapı yanlışlıkla kaldı.
Sorun yok.
Koyduk ya.
Evet. Hadi bak. Evimiz bitti. Şimdi bak Elizan, elmas blok al da şuraya yap. Elmas blok al.
Elmas blok. Tamam alacağım burada. Ama bir tanesini yapmam lazım.
Sen yap. Evet. Şuraları kırdım. Bundan koyacağım.
Çok iyi yani.
Çekil oradan. Çekil oradan da koyayım.
Çok iyi yaparız yani.
Sen yapmıyorsun, ben yapıyorum.
Ben de yaparım yapıyorum. Yardım ediyorum. Ama senden dolayı e, fırsat kalmıyor tabii.
Çekil.
Hızlı hızlı yapalım.
Çekil. Çekil.
E çıktım.
Bu köydeki eski evleri özledim ya. Evet.
Ama çok dağınık gözüküyor.
Evet, köyümüz böyle.
Evet böyle.
Kaç dakika olmuş? sekiz dakika, tamam. İyi. Bir tane de küçük ev yapak mı lan? Hatta neyse tarla yapak, tarla. Bir tane de şey ekinlerimizi yapak şuraya bak, tarla şuraya.
Tarla mı?
Tam buraya.
Tamam. Tamam.
Şuraya bir, iki, üç, dört, beş. Tamam.
Ben aldım ama. Olmadı. Evet çok.
Hayır. Elizan sen niye karışıyorsun?
Ya sana ne ya? Al sen de öyle yapıyorsun.
Hayır, ben öyle yapmıyorum. Bozdun tarlayı bak.
Ben de öyle yapacaktım.
Yanlış yapmışsın.
Ya deli ya.
Demin bana deli dedi. Deli. Bak hayatta kalmaya kaçarım. Sen öldürürüm. Ben videoda çok ses çıkıyor.
Bir şey mi ya?
Çapa alak. Ondan sonra ekinimizi alak. Ondan sonra bir tane de su alak.
Sen yaptın.
Evet. Yaptım. Evet, tarlamızı yaptık.
Ben de onları
Tarlamız böyle oldu. Aa, şuradaki ekinler büyümüş.
hani
Dur onları kırayım. Köylüler.
Aa bayağı bir büyümüş. Ya bunlar kıyıyor mu?
Hı? Hı hı.
Köylüler kıyıyor.
Ekinleri kırıyoruz.
Hayır kıy.
Yenisini ek. Yenisini ekeceğiz. Dur.
Ben kıyıyorum.
Tamam. Şuradaki ekinleri de köpek. Bak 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 bak.
Ya ne yapıyorsun?
Suyun içine girmiş yanıyor.
Ayaları kıyıyorum.
Hayır kırma. Du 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 du.
Sadece ekini kıyıyorum.
Tamam.
Çık ben de şu ekini.
Yapın ha buralar. Tamamdır. Tarlalarımız hazır.
Şimdi bunlar da büyüyecek. Suyun içi.
Şöyle üstten bakınca sanki ekinler yokmuş gibi. Ama aşağı iniyorsun, ekinler var.
Aha.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Neredesin?
Köyümüz böyle oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.